Başladık.
Merhabalar, yeni video ile sizlerleyiz. Bu videomuzun içeriği rota aşısı ile ilgili olacak. Rotavirüs aşısı ile ilgili. Yani bu videoda bebek sağlığı ile ilgili ele aldığımız bir videomuz olmuş olacak. Sofya ile birlikte bize deneyimlediğimiz şeyleri sizlerle paylaşıyoruz. Bize aşıları çok soruyorlardı. Özellikle şu aşıları, menenjit ve rota aşısını. Biz de rota aşısıyla başlamak istedik. Soru cevap şeklinde, yani annelerin kafasına takılacak soruları belirlemeye çalıştım ve onlara uygun cevaplar bulmaya çalıştım. Soru cevap şekliyle sizlere tek tek açıklama yapacağım. İlk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Rota aşısı nedir?
Evet, uygulanan aşı bu.
Rotarix. Ağızdan damlatılıyor.
Bak burada ne varmış sen biliyor musun? Evet, tadı çok güzel.
Hadi kızım benim. Aferin. Hadi bir daha. Ah.
Dur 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 bakalım, dur dur kaçırma.
Hı. Anneciğim. Hı.
Aferin sana.
Kızım. Rotavirüs aşısı olarak da bilinmekte bu aşı. Küçük çocuklarda ve bebeklerde böyle şiddetli ishale sebep olan rotavirüs enfeksiyonunu önlemek amaçlı geliştirilmiş bir aşıdır. Aşı takvimleri var. Bu özel aşıların da aynı şekilde ayları, iki tür rota aşısı var. Bu gittiğiniz doktora göre değişkenlik gösterecek. İlk dozunu bebeğiniz 15 haftalıktan önce, son dozunu da 8 aylıktan önce, yani 8 ay olana kadar yapılmalı. Şimdi rota aşısı normalde devlet kapsamında olan bir aşı değil. Bu ücretli aşılardan bir tanesi. Tamamen doktorunuzla birlikte görüşüp kendi isteğinize göre yaptırıyorsunuz. Rota aşısının yan etkileri nelerdir diye bir soru olur diye düşündüm. Çünkü bebeklerde yapılan aşılar sonrasında genelde bir ateş oluyor ve anneler ateş takibi yapma gereksinimi duyuyor. Rota aşısı uygulamasından sonra genellikle görülen... Yola devam ediyoruz. Şimdi hemşire hanımla görüştük. Kendisi herhangi bir yan etkisinin gözükme ihtimalinin çok düşük olduğunu söyledi. Yani normal aşılar gibi korkulacak herhangi bir şey yok. Sadece 6 saatte bir ateşini kontrol edebilirsiniz dedi. Herhangi bir problem yaşarsanız mutlaka doktorunuza bilgi verin. Çocuğunuza çok böyle yan etki yapacağını sanmıyorum. Bu yüzden korkmanıza gerek yok. Bir diğer sorumuza geçiyorum. Rota virüsü nasıl tedavi edilir En merak edilen sorulardan ya da çözümlerden biri olacağını düşünüyorum. Rotavirüs için böyle spesifik bir tedavi yöntemi söyleyemiyoruz maalesef. Antibiyotiklerin ve antiviral ilaçların bu enfeksiyon karşısında faydalı olmadığını uzmanlar belirtiyor. Genellikle enfeksiyon 3 veya 7 gün içerisinde kendiliğinden geçiyor. Bebeklerde rotavirüsüne bağlı olarak gerçekleşen bu rahatsızlıkta aslında evde bir çözüm yolu değil de direkt doktora başvurularak bir çözüm yoluna gidilmesi lazım. Çünkü bebeğinizin ya da çocuğunuzun yaşına göre, hangi ayda olduğuna göre doktorunuz bir tedavi yöntemi ilerleyecek. Şöyle 6 aya kadarsa zaten anne sütünden başka yapılacak çok büyük bir şey yok. Ama 6 aydan sonrası zaten rahat rahat su verebiliyorsunuz. Bu tür rahatsızlıklarda su vermek çok önemli biliyorsunuz. Çünkü ciddi bir sıvı kaybı var ishal söz konusu olduğu için. Ama çocuğunuzun durumu kötüyse mesela doktor 6 aydan da önce olsa size sıvı vermenizi, su vermenizi söyleyebilir. İşte bu konuda yine de doktorla birebir görüşüp sağlıklı bir çözüm yolu izlemek lazım. Ama dediğim gibi uzmanların ortak görüşü 3 günle 7 gün içerisinde kendiliğinden bakımla, dinlenmeyle, bol sıvıyla yoluna girecek bir enfeksiyon şekli.
Evet. En önemli dikkat etmeniz gereken şey yarım saat önceden bir emzirmiş olmanız. Yani yarım saat içinde emzirmemeniz lazım. Yemek yememesi lazım.
Ve sonrasında da.
Ve yarım saat sonraya kadar da yani bir saat aşıyla birlikte yarım saat öncesi ve sonrası mideye bir şey girmemesi lazım. Boş mideye
Sofya şu anda zaten yarım saatten fazla süredir emmemişti.
veriliyor.
Onda bir sıkıntı yok. Şimdi uykusu var, bir uyutacağız. Ondan sonra tekrar karnını doyururuz. Dikkat etmeniz gereken en önemli olay bu açlık durumu.
Onun dışında daha önce de sağlık ocağında dediğim gibi yani sağlık ocağındaki doktorlarınıza sorduğunuzda ya da hemşirelerinize biz yaptırın ya da yaptırmayın diyemeyiz. Bu bir özel aşı diyor.
Evet, çocuk doktorunuza sorun diyorlar.
Kendi götürdüğünüz çocuk doktorunuza sorun diyor.
Mesela ben eczaneden aşımı aldım. Geldim burada bunu damlatır mısınız? Yok, öyle bir şey yok.
Yapmıyor.
Yapmıyorlar. Bilginiz olsun. Rotavirüsüne yakalanıp ishal olan bebekler oldu. Biz o yüzden rotayı özellikle yaptırdık. Evet, keşke devlet kapsamında olsaydı. Ama rota devlet kapsamında olan bir aşı değil.
Evet.
370 TL ödedik birinci doz için. İkinci dozunu da 5. ayında yaptıracağız. Yaptırmayabilirsiniz. Bu anne babanın tercihi olan bir şey. Zorunlu bir şey değil. Ama dediğim gibi biz aşının koruyuculuğuna inandığımız için, bir de söz konusu bebek olduğu için yaptırıyoruz.
Sağlık olduğu için bu ihmal riske atılacak bir söz şey değil.
Evet, benim kızım uyudu.
Hadi uyudu. O zaman yolculuğa devam.
Yarım saat sonra doyuracağız. <laughs> Görüşürüz.
<laughs> Konuyu detaylı konuşmak üzere.
Bir diğer soru, bu soru sizin aklınıza bu kadar sert bir şekilde gelir mi bilmiyorum ama ben biraz daha dikkat çekmek ve önemini vurgulamak için düşündüm. 5. sorumuzu soruyorum. Dedim ki rota virüsü öldürür mü? Normalde ben böyle soru cevaplar yaparken çok fazla sayılara, rakamlara takılmak istemiyorum. Sizi boğmak istemiyorum. Daha çok şuna yoğunlaşıyorum. Biz bu aşıyı yaptırmalı mıyız, yaptırmamalı mıyız? Ama böyle öldürür mü diye düşündüğümde şöyle bir cevap aldım. Dünyada her yıl 600 bin çocuk rotavirüsü sebebiyle hayatını kaybediyormuş. Bence bu ciddi bir oran. O yüzden rotavirüsü aşısı olmak gerçekten önemli. Anneler için en azından şöyle, aşıya olan bakış açınızı bilmiyorum ama bu sene mesela ciddi bir rotavirüsü salgını nasıl diyeyim? Ciddi bir rotavirüsü salgını gördük biz. Sofya'ya tam bu rota aşısını yaptıracağım dönemde oldu. O yüzden ben hiç sorgulamadım. Direkt yaptırdım. Yani ölümcül sonuçlara neden olabiliyor mu? Evet, olabiliyor. 600 bin çocuk bu nedenle hayatını kaybetmiş. Virüsten korunmanın en güzel yoluysa hijyen, temizlik. Malum şu anda zaten korona sebebiyle aslında çocuklarımız normal olasılığından çok çok daha fazla hijyene dikkat ediyor. Bir sürü kişiyle de teması kesmiş durumdalar. Bunun dışında da aşıyı da olurlarsa en azından annelik içgüdüsü bakımından biz kendi önlemimizi almış oluruz diye düşünüyorum. Bebeklerde rotavirüsüne ne iyi gelir diye düşünüyoruz, bir soru sordum. Bu 6. sorumdu. Yani şöyle söyleyeyim size, her şeyde anne sütü her zaman biliyorsunuz en koruyucu. Bebeğinizin ayına göre anne sütü veriyorsanız, anne sütü vermiyorsanız artık bu mamalar, formül mamalar en birinci etken. Bunun dışında doktorunuzun dahilinde az önce de söylediğim gibi sıvı vermeniz gerekecek. Bu da tabii ki su. 6 ayı geçtiyse bebeğiniz gönül rahatlığıyla su verebilirsiniz. Eğer 6 ayı geçmediyse doktorunuz çocuğunuzun durumuna göre su ver dediyse anne sütü ya da formül mamadan sonra suya yoğunlaşacağız. Katı gıdaya geçen bebeklerde şöyle bir şey var. Pirinç lapası su ve şekeri karıştırarak böyle bir karışım yapıp bebeğe vermeyi tavsiye ediyorlar. Dilerseniz not edebilirsiniz. Pirinç lapası, su ve şeker bu bebekler için rotavirüsünde etkili oluyormuş. Ayrıca normal ishal gibi, yani yetişkinlerde kullandığımız yöntemler gibi 6 ayı geçtiyse bebeğiniz patates püresi, yoğurt ve muz da verebilirmişiz. Ama bu tabii ki hem doktorunuzun bilgisinde olacak hem de bebeğinizin 6 ayı geçip geçmediği bu konuda çok önemli. Bir diğer soruya geçiyorum. 7. soru dediğim, rotavirüs aşısı devlet kapsamında mı?
Bu annelerin kafasını çok karıştırıyor. Şöyle, rotavirüs aşısı maalesef ki devlet kapsamında olan bir aşı değil bizim ülkemizde. Yani yurt dışında birçok ülkede evet durumun öneminin farkındalar ama bizim ülkemiz şu anda rotavirüsü sağlık karnesine almış durumda değil. Özel aşı olarak geçiyor bu aşı ve bu aşıyı ücretli yaptırabiliyorsunuz. İnternette şöyle bir bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Eczaneden aşıyı aldıktan sonra sağlık ocağında aşıyı yaptırabilirsiniz gibi bir bilgi var. Ama açıkçası bizim başımıza geleni ben size söyleyeyim. Ben sağlık ocağıma şunu sordum. Sizce ben bu aşıyı yaptırmalı mıyım diye. Yaptırmalısın dahi demedi. Bu tür soruları dedi çocuğunuzun doktoruyla birebir görüşün. Çocuğunuzun özel doktoruyla karar verin ve yaptırıp yaptırmayacağız. Biz bir şey söyleyemeyiz dedi. Doğal olarak ben hemşire hanıma şeyi teklif edemedim. Yani eczaneden ben aşıyı alayım da siz burada yapabilir misiniz gibi bir şey teklif edemedim. Çocuğumu götürdüğüm özel de değil, üniversite vakıf hastanesine gidiyoruz biz. İlaç zaten kendi ellerinde var. Direkt doktorum, hatta şöyle bir an gelişti bizde. Meltem, bunları yaptırmak istiyor musun dahi sormadı doktorum. Çocuğun rotarix aşısının zamanı geldi. İçeriye geçin, ödemeyi yapın. Sonra da çocuğunuzun aşısını yaptırın. Hani açıkçası benim doktorum şeyi düşünmedi bile. Aşıyı yaptırır mısınız? Hani böyle bir konuşma bizim aramızda geçmedi. Kendi doktorunuzla bunun kararını vereceksinizdir. Biz aşıyı yaptırdığımızda 300 küsür liralardaydı. Yanlış hatırlamıyorsam 2 doz yaptırdık. İkisi için de ayrı ayrı ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Rotarix aşısı. En başından beri aşı diyoruz. Aşı dediğimizde bizim aklımıza hemen böyle enjeksiyonlu aşılar geliyor. Ama rotarix aşısı enjeksiyonlu bir aşı değil. Yani bu bizim hani eskiden de yaparlardı, ağzımıza böyle damlatırlardı. Aynı bu şekilde hemşire hanımlar böyle ağzının kenarlarını zaten 2 ay ve 4 ay çok küçük olduğu için akıtıyor tabii bebekler ve dilleriyle atıyorlar falan. Hemen böyle toplaya toplaya tekrar ağzının içine itiyorlar. Paket damla şeklinde veriyorlar. Sıkıntı yok. Yani Sofya çok bir zor an yaşamadı açıkçası. Hani sonrasında da ateşlenmedi. Ateş zaten çok böyle yapmıyor da kusma, ishal gibi bir şey de görmedik. Şöyle de bir durum var. Şu anda maddi olarak herkes bu aşıyı yaptırabilecek güçte değil. Devlet kapsamında da değil bu aşı. O yüzden sizlerde şey algısı yaratmak istemem. Evet, bu aşıyı mutlaka yaptırmalısınız gibi bir algı yaratmak istemiyorum. Devlet kapsamında olmayan, tercihte olan bir aşı. Ben yaptırmanın daha doğru olduğunu düşündüğüm için bunu yaptırdım. Bu videoyu beğenip altına yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bir de artık YouTube kanalımızda yeni bir şey var arkadaşlar. Katıl butonunu aktif hale getirdik. Bizi desteklemek isterseniz katıl butonuna basabilirsiniz.
Daha çok video çekmemiz için bizim için çok önemli. Bundan sonra Sofya ile ilgili bizim yaşadığımız sağlık videoları ara ara gelecek. Yorumlar kısmına bizden Sofya'nın sağlıkla ilgili siz neler yaşadınız ya da şunları da bize çekin dediğiniz video konuları varsa mutlaka yazmanızı rica ediyorum. Bunun dışında ben her videoda belirtiyorum. Ben bir doktor ya da hemşire değilim. O yüzden benim söylediklerim şöyle size bir bilgilendirme olsun tabii ki ama çocuk sağlığı söz konusu olduğu için her şeyinizi kendi doktorunuzla teyit etmenizi rica ediyorum. Burun açma bir videosu çekmiştik. Çok beğenildi. Çok mutlu oldum. Onu da şöyle bir şuralara bir yere bırakalım. Burun temizleme videomuzu izlemeyenler varsa aranızda izlerseniz mutlu oluruz. Teşekkür ediyorum.